Merhaba arkadaşlar, ben Bahar. Bu size çektiğim ilk YouTube videom. Umarım beğenirsiniz. Aslında çektiğim demeyelim, yüklediğim ilk videom olacak eğer bu sefer de çekmeyi başarabilirsem. Çünkü gerçekten bu 5000. çekmeye çalışma denemem. Ve o yüzden biraz bitkin ve yorgun görünebilirim. Gerçekten çok denedim bu videoyu çekebilmek için. Çektim, beğenmedim, çektim, öf, ne konuşmuşum ya gibi tepkiler verdim ve sildim çoğunu. O yüzden ben de bugün bir kez daha bu soğuk havada şalımı sırtıma aldım. Kendime rahatlamak için sıcacık bir kahve yaptım. Ve bu sefer biraz daha stresimi atarak sizinle biraz sohbet etmek istedim. Size anlatacağım konu hakkında kafamda gerçekten deli sorular vardı. Ve ben düşünüp düşünüp gençliğimin ve çocukluğumun ayrılmaz bir parçası olan bir şeyden bahsetmek istedim. Ve bunu anlatırsam daha rahat hissedeceğimi ve daha özel olacağını düşündüm. Belki çocukluk ve gençlik ve ayrılmaz parçası dediğimizde aklımıza sizin de benim gibi Harry Potter geliyordur. Evet, Harry Potter'dan bahsedeceğim. Ama Harry Potter'ın dünyasından bahsetmek istiyorum. Çok Harry Potter kitapları ve filmi olarak değil de hepimizin çocukluğunda gitmek istediği okul olan Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'ndan bahsedeceğim. Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu 10. yüzyılda açılan bir sihir akademisi. Bu okula öğrenciler 11 yaşına geldiklerinde bir kabul mektubu yollanarak kabul ediliyorlar ve öğrenciler pıllarını pırtlarını topluyorlar <laughs> ve Hogwarts'a gidiyorlar. Keşke biz de gidebilseydik. Her neyse arkadaşlar, Hogwarts 4 büyük büyücü tarafından kuruluyor. Bunlar Godric Gryffindor, Rowena Ravenclaw, Helga Hufflepuff ve Salazar Slytherin. Bu dört büyük büyücü okulu kurmakla kalmıyor. Kendi benlikleriyle diyelim okulu da dört bölüme ayırıyorlar. Öğrenciler okula geldiklerinde inatçı seçmen şapka birinci sınıfta onları bu dört bölümden birine yerleştiriyor.
Neden inatçı dedim seçmen şapkaya? Çünkü yazarımız J.K. Rowling'in de böyle bahsettiği bir şapka. Çünkü yazarımız J.K. Rowling de seçmen şapkanın bazı kararlarının yanlış olabileceği yönünde birkaç şey yazmış kendi sayfasında. Bence de öyle gibi duruyor ama kesinlikle biz bunu seçmen şapkaya kabul ettiremeyecekmişiz ve seçmen şapka sürekli kendi haklı olduğu konusunda ısrarcı olacakmış. Çünkü çok inatçı bir şapkaymış. Her neyse, seçmen şapka öğrencileri bu 4 bölümden birine yerleştiriyor. Ve öğrenciler 7 yıl boyunca burada eğitim alıyorlar. Gördükleri derslere geçmeden önce ben okula nasıl gidildiği hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Hogwarts'a eskiden öğrenciler süpürge, uçan çeşitli hayvanlar ve de cisimlenme yöntemleriyle gidiyorlarmış. Ama bunun biraz zor yanları varmış. Çünkü Hogwarts'ta güvenlik nedeniyle cisimlenme yasak biliyorsunuz. Ve öğrenciler süpürge, uçan hayvanlar tarzı şeylerle geldiklerinde çeşitli eşyalarını da yanlarında taşıyamıyorlarmış tek seferde. Bu nedenle de çeşitli sorunlar ortaya çıkıyormuş. Sihir Bakanlığı düşünmüş, taşınmış. Bu konuda ne yapabileceğine karar verirken bir muggle icadı olan treni hepsi sempatik bir şekilde yaklaşarak kabul etmişler. Daha sonra safkan takıntısı olan bazı aileler bir muggle icadına çocuklarını bindirmek istememişler. Ama yapacak bir şey yok. Bakanlık karar vermiş ve artık Hogwarts'ın tek ulaşım yolu bir muggle icadı olan tren olmuş. İlk önce Hogsmeade'de bir istasyon kuruyorlar ve öğrenciler buradan gidip gelmeye başlıyor. Ama ne büyücülere ne de Hogwarts öğrencilerine bu istasyon yetmediği için bir arayışa başlıyorlar. Yeni ve merkezi bir yerde başka bir tren istasyonu. Bu arayışlar sırasında Londra'da King's Cross istasyonunun daha inşaattayken yapımı gözlerine çarpıyor ve yeni daha geniş istasyonun orası olabileceğine karar veriyorlar. Hogsmeade'deki peronların arasına dikkat çekmemek için bunu yapıyorlar tabii ki. Çeyrek peronlar koyarak büyücüler için yeni ekspresler oluşturmaya başlıyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Ben de bu bilgiyi gerçekten çok sonradan öğrendim. Sadece 9 çeyrek peronunda Hogwarts Ekspresi yok King's Cross'ta. Diğer peronların arasındaki çeyrek yerlerde başka büyücüler için başka yerlere giden sihirli ekspresler bulunuyor. Bu da J.K. Rowling'in bize açıkladığı bilgilerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, öğrenciler 9 çeyrek trenine binerek duvarın içinden geçip Hogwarts Express ile okula geliyorlar.
Şimdi size biraz da derslerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 7 sene boyunca öğrenciler çeşitli dersler görüyorlar. Bunlar karanlık sanatlara karşı savunma, bitki bilimi. Biliyorsunuz bitki bilimi için ayrı ve bahçe gibi başka bir odaları da var. Sınıfta görmüyorlar bunu. Yani bitki biliminin sınıfı farklıydı hatırlarsanız. Ayrıca iksir dersleri, kehanet dersleri bulunuyor okulda. Muggle araştırmaları gibi dersler alıyorlar. Daha sonra biçim değiştirme, uçuş dersleri, birçok ders alıyorlar. Çok fazla detaya girmek istemiyorum bu konuda. Size bahsetmek istediğim ders benim bambaşka bir ders. Çok fazla duyulmamış bir ders. Ben de çok sonradan duydum bu dersin adını ve duyduğumda merak ettim. Nasıl bir ders? Neden hiç duymadık dedim. Bu ders aritmasi dersi. Dersi veren profesörümüzün adı da Profesör Victor. Profesör Victor'un verdiği bu dersin çok fazla gündemde olmamasının nedeni büyük bir ihtimalle gerçekten çok fazla sıkıcı bir ders olması ve sadece not ortalaması çok yüksek çalışkan öğrencilerin alınması bu derse. Evet, hepimizin kafasında bir soru işareti oluşmuş olabilir. Madem çok çalışkan öğrenciler giriyordu, peki Hermione neden bu dersi seçmedi? Ben şunu şöyle düşünüyorum. Yani her yerde çok sıkıcı bir ders olarak anılan bir ders bu. Demek ki Hermione bile seçmiyorsa siz düşünün bu ne kadar sıkıcı bir ders. Dersin içeriğini merak edenler için şöyle söyleyebilirim. Derste sayıları isimlendiriyorlarmış arkadaşlar. Nasıl yani? Mesela 1'in bir anlamı varmış, 2'nin bir anlamı, 3'ün, 4'ün, 5'in, 11'e kadar yanlış hatırlamıyorsam sayıları anlamlandırarak bunlarla tablolar ve grafikler oluşturuyorlarmış. Yani pek de hani öyle iç açıcı bir ders değil. Yani büyü ve sihirle pek haşır neşir olduğunuz bir ders değil. Ve etrafta çok fazla çalışkan insanın onların bile sıkılarak dinlediği bir dersmiş. O yüzden pek duymadığımız bir ders. Ama ben yeni ve ekstra bir bilgi olarak bunu sizler için buldum ve söylemek istedim. Her neyse arkadaşlar, şimdi biz 1 Eylül'de okulumuza gittik, bölümlerimize yerleştik. Acaba bölümlerimizin özellikleri, odaları nasıl diye merak edenler için şimdi size tek tek bölümlerle ilgili şeyler söyleyeceğim. İlk önce benim bölümler arasında en sevdiğim bölüm olan Gryffindor bölümüyle başlayacağım. Kurucusu biliyorsunuz ki Godric Gryffindor. Gryffindor'ların bölüm başkanı McGonagall. O da çok sevdiğim bir profesör. Ama yani en sevdiğim derseniz ben tabii ki Dumbledore'un üstüne kitapta ve seride kimseyi tanımıyorum. Buna Harry, Ron ve Hermione de dahil. Belki bana kızacaksınız ama benim gerçekten en sevdiğim karakter Profesör Dumbledore.
Neyse, konuyu çok dağıtmayalım. Evet, Gryffindor'la ilgili neler anlatabilirim? Gryffindor'lar cesaretleriyle ve macera ruhuyla bilinen bir bölüm. Genelde seçmen şapka seçtiği kriterler bu yönde Gryffindor'ları seçerken. Gryffindor'ların ortak salonları 7. katta bulunuyor. Ve bu ortak salona girebilmek için filmden ve kitaptan aşina olduğumuz bir sahneye tanıklık ediyorlar. Şişman kadının bazı saçma hareketlerine ya da şişman kadına bazı şifreler söyleyerek ortak salonlarına girebiliyorlar. Genelde böyle kırmızı ağırlıklı, kendi renkleri de kırmızı ve sarı olduğu için bu renkler ağırlıklı bir odaları var. Deri sıcak koltuklar, şöminenin yanında hoş, sevimli bir ortam. Ama şöyle bir komik bir dipnot eklemek istiyorum ben. Şimdi ortak salondan kızlar ve erkekler gece uyumak için kendi merdivenlerinden çıktıklarında. Bunu çok fazla rastlamadığımız bir şey olduğu için anlatmak istiyorum. Kızların merdivenlerinin sihirli olduğunu biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Evet arkadaşlar, kızların merdivenleri sihirliymiş. Sadece Gryffindor'un öğrencilerinin mi böyle bilmiyorum ama ben anladığım kadarıyla bütün kız öğrencilerinin merdivenleri sihirliymiş. Bu nasıl bir sihir? Eğer erkek öğrenciler kızların odalarına çıkmaya kalkarlarsa bu erkek öğrencileri fark eden sihirli merdivenler düzleşiyorlarmış ve erkek öğrenciler şangır şungur yere düşüyorlarmış ve kız odalarına çıkamıyorlarmış. Bence çok komik ve hoş bir şey yani. Neyse arkadaşlar. Gryffindor'da böyle. Gryffindor'la ilgili anlatmam gereken başka bir şey kalmadı herhalde. Düşünüyorum. Evet, başka bir şey kalmadı. Şimdi size Hufflepuff'lardan bahsetmek istiyorum. Hufflepuff'lar Helga Hufflepuff'un kurduğu bir bölüm. Onların simgeleri de bir porsuk. Neden porsuk diyenleriniz vardır. Çünkü Helga Hufflepuff bir porsuğa dönüşebilme, istediği zaman porsuk olabilme yeteneğine sahip bir büyücüymüş. Bu yüzden de kendi bölümünün simgesini porsuk olarak belirlemiş. Hufflepuff'ların kitapta ve filmde ortak odalarına dair, ortak salonlarına dair pek bir şey görmedik. Ve bu gerçekten benim merak ettiğim bir konuydu. Bu yüzden size de bu konuyla ilgili biraz fazla bilgi vermek istiyorum. Odalarını biraz fazla tasvir etmek istiyorum. O yüzden ilk odalarıyla başlayacağım.
Hufflepuff'ların odaları hiç görmediğimiz odaları diyelim, birinci katta bulunuyor. Odaya girmek isteyen öğrenciler fıçılarla dolu bir duvarla karşı karşıya geliyorlar. Birinci kattaki bu odaya girebilmek için öğrenciler fıçıların arasındaki belirli bir fıçıya Helga Hufflepuff'ın ritmiyle vurarak kapıyı açabiliyorlar. Eğer doğru ritmi tutturamazsanız odaya da giremiyorsunuz. Doğru ritmi tutturdunuz diyelim, odaya girdiniz. Sizi nasıl bir oda bekliyor? Oda şöyle bir oda. Hayal etmeniz için, daha kolay hayal etmeniz için şu örneği vereceğim. Hobbit'teki ağaç kovuklarını hatırlıyor musunuz? Hobbitlerin yaşadığı ağaç kovuklarını. İşte öyle ev gibi bir oda düşünün. Burası da öyle bir yer. Bu ağaç kovuğu gibi olan odada bizi ne karşılıyor? Yuvarlak camlar, yerden yüksekte bir tavan ama kesinlikle Hobbit evleri gibi böyle basık küçük değil. Çok geniş, ferah ve birinci katta olmasına rağmen çok aydınlık bir odaları var. Bu odanın güzel yanlarından bir tanesi de çok fazla saksı ve bitkiyle bezenmiş olması. Çok fazla saksı ve bitki görüyoruz etrafta bu Hufflepuff odasında. Başka Hufflepuff'la ilgili söyleyebileceğim odayla ilgili düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Yok. Hufflepuff'ların odasını da size böyle aktarabilirim. Hufflepuff'ların seçim kriterine gelecek olursak, onlar için de seçmen şapka, çalışkan, disiplinli ve güvenilir olmaları kriterlerini göz önünde bulundurarak seçim yapıyor. Gelelim Ravenclaw'lara. Ravenclaw'lar böyle ilk aklımıza gelen şey Ravenclaw dendiğinde mantık olmalı. Hatta sadece mantık da değil. Mantık ve zekayı birlikte düşünmeliyiz. Çünkü seçmen şapka seçerken kriterini buna göre yapıyor. Ravenclaw'ların odasına girişten biraz bahsedeceğim. O da kalenin, Hogwarts Kalesi'nin batı kulelerinden birinde yer alıyor. Batı kulesinde yer alıyor daha doğrusu. Şöyle ufak bir şansları var açıkçası. 5. katta bulunuyorlar ve koskocaman geniş camları var ve bu camlar gerçekten çok manzaralı bir camlar. Yani karanlık ormanı ve gölü görebiliyorlar. Bahçeyi görebiliyorlar. Hem yukarıdan ve geniş camlardan baktıkları için yani hoş gece manzaraları da oluyor açıkçası.
Mavi ağırlıklı bir odaları var ve bu odada bizim dikkatimizi çeken bence ilk şey şu olmalı. Bizim ölüm yadigarlarında Harry ile birlikte tanıştığımız bir hortkuluk olan Rowena Ravenclaw'un kayıp diyademi bu odada da köşe başında yerini almış durumda. Nasıl almış? Şöyle anlatayım, açıklayıcı olsun. Odaya girdiğinizde sizi köşede karşılayan ilk şey Rowena Ravenclaw'un başında diyademi takılı bir şekilde yapılan bir mermerden heykeli. Sizi odada böyle karşılıyor ilk görüş. Daha sonra mavi ve beyazın çok fazla ağırlıklı olduğu geniş pencerelerle bezeli odada keyif çatıyorlar yani. Bu kadar. Ve şunu söylemek istiyorum unutmadan. Odaya nasıl giriyorlar? Onlarınki biraz daha zorlu. Çünkü mantık ve zekaya göre seçiliyorlar. Yani öyle kolay değil Ravenclaw olmak. <laughs> Her neyse. Ravenclaw'lar odaya girebilmek için bir merdivenden yukarı çıkıyorlar. 5. kata kadar. Onları karşılayan şey şu. Bir kapı ve kapının siyah ama böyle bronz diyeyim ben. Siyah değil, bronz, sihirli ve konuşan bir kapı tokmağı. Bu kapı tokmağı Ravenclaw'lara çeşitli bilmeceler soruyor. Sorular soruyor. Eğer bir Ravenclaw'san bu soruları bileceksin, bilemezsen buradan geçemezsin mantığı var. Öyle, eğer bilebilirlerse soruyu, bu bronz sihirli konuşan tokmak onları övgüler yağdırarak Ravenclaw ortak salonuna kabul ediyor. Bilemezlerse tabii ki giremiyorlar. Şimdi gelelim filmde ve kitapta çok fazla haşır neşir olduğumuz bölümlerden bir tanesine. Tabii ki tahmininiz doğru. Son kalan o zaten şu anda. <laughs> Slytherin. Slytherin'in bölüm kurucusu bildiğiniz gibi Salazar Slytherin. Salazar Slytherin bu bölümü kurarken kriterleri aslında onun da karakterinden esinlenerek, yani çok büyük büyücü olmasına rağmen biraz saf kanlılığa önem veren, kurnaz, liderlik ruhuna sahip, biraz hırslı, biraz fazla hırslı insanların seçildiği bir bölüm. Yanlış bilmiyorsam Slytherin'e seçilen öğrencilerin %99'u safkanmış arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bütün o bulanık lafları hep Slytherin'lerden çıkma bir laf. Voldemort ve Slytherin'ler sağ olsun. Çok çirkin bir laf olan bulanık lafını çok fazla kullandılar.
Her neyse, sevmiyorum değil tabii ki, seviyorum Slytherin'de ama diğer bölümlere göre biraz daha az seviyorum. Çünkü bana pek hitap etmiyor açıkçası. Her neyse arkadaşlar, şimdi Slytherin'in bölüm başkanı bir ara Slughorn'du. Daha sonra Profesör Snape bölüm başkanlığına getiriliyor. Ama Profesör Snape'in bildiğiniz üzere okuldan gitmesi, Melez Prens de biliyorsunuz okulu terk ediyordu Profesör Dumbledore öldükten sonra. Ah, Profesör Dumbledore. Neyse, o konuyu açmak istemiyorum çünkü gerçekten duygulanıyorum. Her neyse, Profesör Snape okulu terk ettikten sonra Slughorn eski görevine dönerek tekrar Slytherin bölüm başkanı oluyor. Peki Slytherin'lerin odasını biz filmde gördük, kitapta okuduk. Ama belki bilmeyenler olabilir. Slytherin'lerin odası diğer bütün odalar gibi hani merdivenle yukarı çıkılan veya birinci katta düz ayak olan bir yerde değil. Tam tersine yerin altına merdivenle indiğiniz bir yerde. Karagöl'ü biliyorsunuz. O gölün altındaki bir zindan arkadaşlar. Tam Slytherin'e uygun <laughs> bence. Belki Slytherin'i seven ve kızan arkadaşlarımız olabilir. Onlardan da özür dilerim. Her neyse. Slytherin dediğim gibi Karagöl'ün altındaki bir zindanda. Nasıl bir odaları var? Genelde siyah ağırlıklı bir oda ve duvarları örme taşlardan oluşan bir oda. Yukarıdan aşağı böyle yeşil, yeşil sarmaşıklarla ışıklar geliyor. Hani çok karanlık bir oda değil ama çok aydınlık da bir oda değil. Bir mahzen ne kadar olabilirse. Genelde deri ve siyah koltuklar var. Siyah ağırlıklı. Tabii ki her bölümün şöminesi olduğu gibi onun da büyük, güzel, sıcak bir şöminesi var arkadaşlar. Ha bir de biliyorsunuz her bölümün kendine has bir hayaleti var. Slytherin bölümünün hayaleti de tam ona uygun bir hayalet bence. Kanlı Baron. Bakıyorum, düşünüyorum, Slytherin'le ilgili söylemem gereken başka bir şey kaldı mı? Aa, evet kaldı. Arkadaşlar bu bir söylenti mi bilmiyorum. Ben de emin olamadım ama büyücülerin büyücüsü Merlin'in de bir Slytherin olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bilemem. Bilenleriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilir. Severek okurum yani yorumlarınızı. Ben de çok merak ediyorum. Her neyse, önce konumuzu bitirelim, sonra sohbet edelim. Başka size anlatmak istediğim 3 yer daha var aslında. Geçitler, Sırlar Odası ve de İhtiyaç Odası. En sevdiğimle başlayacağım, İhtiyaç Odası. Diğer bir adıyla Gelen Giden Odası. Biliyorsunuz bunu Neville Longbottom keşfetmişti bizim okuduğumuz kitapta ve filmde.
Bu ihtiyaç odası nasıl bir yer? Evet arkadaşlar, adı üstünde ihtiyaç odası. Tuvalet de dahil. <laughs> O an ne ihtiyacınız varsa ve buna gerçekten çok ihtiyacınız varsa bu oda size görünüyor ve içinde çeşitli materyaller bulunuyor. Artık neye ihtiyacınız varsa bir görünüyor, ihtiyacınız olduğunda bir kayboluyor. Tam yeri gerçekten okul boyunca tespit edilememiş bir oda. Ben çok seviyorum açıkçası. Dumbledore'un ordusuna da çok yardım olan bir odaydı. Herkesin patronusunu o odada görmüştük mesela. Her neyse arkadaşlar, bir de Sırlar Odası var. Ben pek sevmiyorum Sırlar Odası'nı. Nasıl olduğunu anlamadım ama Sırlar Odası'nın varisinin cini çıkması da beni ayrı şaşırttı tabii. Her neyse, Sırlar Odası'ndan bahsedeyim size birazcık. Sırlar Odası Salazar Slytherin'in varisini beklemek adına kurduğu bir oda. Tabii ki nasıl cini çıktı dediğime bakmayın. Asıl varisin kim olduğunu biliyoruz. Asıl varis tabii ki de Lord Voldemort, yani Tom Riddle. Küçüklük adıyla söylersek. Ben bu odayı pek sevmiyorum. Sizin de pek gitmek isteyeceğiniz bir oda olarak düşünmüyorum. Zaten odaya girebilmeniz için ilk önce Mızmız Myrtle'ın birazcık konuşmalarına ve hiç susmayan söylemlerine biraz maruz kalmanız gerekecek. Çünkü girişi odanın bildiğiniz gibi sınıf başkanları banyosunda. Tabii girmek o kadar kolay değil. Çeşitli silsileler atlatarak giriyorsunuz ve sona geldiğinizde çatal dil bilmiyorsanız gerisin geri dönmek zorunda kalıyorsunuz. Hala içinde ölü bir basilisk yatıyor odanın ve yılan heykelleriyle ve de Salazar Slytherin'in koskocaman ağzından yılan çıkan heykeliyle dolu bir oda. Son olarak da size geçitlerden bahsedeceğim. Biz geçitleri filmde de kitapta da çok kez gördük. Bence çok yararlı bir şey. Tabii çapulcular haritasında işaretli bölümler haricinde biz bütün geçitleri biliyorduk. Harry de bunları sık sık kullandı. Hatta son filmde okula girmesini sağlayan geçitlerden bir tanesi gerçekten çok faydalıydı. Böyle arkadaşlar, sırlarla dolu bir okul. Elimden geleni yapmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım daha iyiye giderim. Lütfen aşağıya yorumlarınızı, sorularınızı bırakın ki ben de size daha faydalı videolar çekebileyim. Tekrar görüşmek